Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Das Gesetz verabschieden oder nicht? Das ist auch
Son olarak salata için suda beklemiş olan kıvırcıklarımı yıkıyorum. Daha sonra da sofra kurmaya geçeceğim. Ay böyle de yemekteyiz gibi oldu. Akşam için pirinç ıslıyorum. Biraz pirinç ve üzerine biraz tuz koydum. Şimdi kaynar suyumu ilave edeceğim. Pilavın yanına da kanat pişireceğim. Çok güzel bir kanat sosu gördüm. Bunu deneyeceğim. Ekmek aldım. Annemlere kahvaltıya gidiyorum. Ya Ankara'nın güzelliğine bakın. Çok güzel. Herkese yeni videodan merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biraz önce annemlerden kahvaltıdan geldim. Gitmeden önce bir pirinç ıslatmıştım. Akşam yemeğine başlamadan önce Almanca çalıştığım için bugünkü konuma da ufaktan bir bakmak istiyorum. İlgilenenler için Almanca B1 sertifikam vardı. B2'ye devam ediyorum. Belki ileride bir konuşma pratiğiyle ilgili bir kursa yazılırım ya da B2 için sınava girerim diye düşünüyorum. Mutfağa geçmeden önce bugünkü konuma da ufak bir bakacağım. Siz de bana eşlik edin isterim. Kitaplarım zaten masada duruyor. Buradan kaldırmıyorum. Kaldırırsam biliyorum ki arada bir aksaklık olabilir. O yüzden bunlar genelde burada duruyorlar. Daha önce göstermiş olduğum dil bilgisi kitabım var. Aynı zamanda YouTube'dan video bakıyorum. İkisiyle beraber eşdeğer konuları ilerletiyorum. Bir defterim var. Bunda konuların özetlerini çıkartarak yazdım. Ayrıca bir defterim daha var. Bu da kelime defteri olarak. Bu defteri biraz küçük tercih ettim. İstediğim zaman yanımda taşıyabiliyorum. Bir de ışıltılı el kremim var. Işıltılı el kremim olmadan asla ders çalışamam. En önemli kısmı bu. Bunu bir süreceğiz. O krem bir sürülecek yani.
Hallo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Folge. In diesem Video schauen wir uns wichtige Verben mit Präpositionen aus dem B2-Level an. Alles klar? Los geht's!
Und bevor wir jetzt gleich mit dem Video beginnen, eine kleine Information. Ihr fragt euch vielleicht, was das hier ist. Warum habe ich hier ein Pflaster? Leider hatte ich am Wochenende einen kleinen Unfall mit einem Elektroscooter.
Hafta sonu küçük bir kaza geçirmiş ve neden yaralı olduğunu anlatıyor. <laughs> Scooter'dan düşmüş ama büyük bir şeyin olmadığını söylüyor.
Ja, ich habe die Kontrolle verloren und bin dann gegen eine Wand gefahren. Aber keine Sorge, mir geht es gut, es ist soweit alles okay und wir beginnen jetzt auch direkt mit dem Video. Natürlich gibt es wie immer auch eine kleine Hausaufgabe.
Biraz Almancayı öğrendikten sonra Almanca çalışanlar için bu kanalı tercih edebilirler. Almanca çalıştığım videomda da bu linki koymuştum. Bunu bana Almanya'da Almanca hocam önerdi. Gerçekten çok güzel ve kaliteli anlatıyor. Doğru telaffuzuyla birlikte olduğu için ben de genelde konularımı buradan dinliyorum. Bu şekilde tekrar ediyorum. Kursa devam ederken de buradan devam ettim. Sınavlara hazırlanırken de B1 sertifikası için sınava hazırlanırken de her zaman bu kanaldan devam ettim. Oldukça verimli olduğunu düşünüyorum.
Und dieses Mal sollt ihr mit den 10 Verben und Präpositionen, die ich euch jetzt gleich präsentieren werde, unten in die Kommentare ein paar schöne Beispielsätze schreiben. Ihr seht jetzt gleich immer ein Verb mit 3 Präpositionen und ihr müsst dann entscheiden, welche ist richtig. Und ein kleiner Tipp, es kann auch manchmal sein, dass 2 richtig sind. Und direkt danach oder ein zweites Beispiel, die Politiker stimmen darüber ab, ob sie das Gesetz verabschieden oder nicht. Das ist auch wieder eine schöne Substantiv-Verb-Kombination, ein Gesetz verabschieden. Das heißt natürlich nicht, dass ich Tschüss sage zu dem Gesetz, sondern das bedeutet, wenn Politiker ein Gesetz verabschieden, dann wird das aktiviert.
Akşam yemeği için mutfağa geldim. İşe ilk önce ıslatmış olduğum pirinçleri güzelce durulayarak başlıyorum. Siz de pilav yapmadan önce pirinçleri ıslatanlardan mısınız yoksa direkt yıkayıp pilav yapanlardan mısınız? Güzelce duruladım. Tekrar kabıma koyuyorum. Suyu süzülsün. Kanatlarım için sosu hazırlamaya başlayacağım. Kanatlarım için kasemi çıkardım. Malzeme listem burada. Şimdi sosu için malzemelerini hazırlamaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı salça. Hemen getirelim.
Bir yemek kaşığı yoğurdumu koyuyorum. Videoda daha az bir tavuk için bir yemek kaşığı koymuştu. Ben şöyle az bir şey daha ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı olarak. Bir yemek kaşığı da salça koyuyorum. Bunu da çok az daha ucundan bıraktım. Yarım çay bardağından az sıvı yağ diyor. Bunları koyup hemen geliyorum. Sıvı yağımı da ekliyorum. Bir çay kaşığı pul biber koyuyorum. Karabiber. Karabiberim de değirmen. Şöyle birazcık çektiriyorum. Çay kaşığı kekik katıyorum. Bir çay kaşığı köri katıyorum. Şöyle bir miktar yemeklere eklediğim kadar tuz ekliyorum. Karıştırıp üzerine kanatları ekleyeceğim. Sosumla tavuklarımı güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada bir eldiven kullanarak daha güzel bir şekilde nüfus etmesini sağlayabilirsiniz. Ben marketten eldiven almayı unuttuğum için ellerimi bulaştırmamak için bu şekilde karıştırıyorum. Tavuklarım hazır. Sosun içinde biraz beklettikten sonra 200 derece alt üst ısınmış fırında 30 dakika pişireceğim. Tavukları dolaba koydum tekrardan. Bir 10 dakika 15 dakika kadar bekleteceğim. Normalde bekletmeyebilirsiniz. Direkt de yapabilirsiniz. Zaten videoda da böyle bir şey söylemiyor. Ama benim ekstra vaktim olduğu için bekletiyorum. Sosuyla birlikte daha fazla harmanlaşsın diye. Şimdi kabıma biraz sirke koydum ve kıvırcık salatası yapacağım.
Bunları da beklemeye alıyorum. Pilav için tencereye biraz arpa şehriye ekledim. Bunları kavurmakla başlıyorum. Biraz sıvı yağ. Kavrulan arpa şehriyelerimin üzerine pirinçlerimi ekliyorum. Biraz tuz. Bulyonum yok. Olsa büyük ihtimalle koyardım. Olmaması daha iyi gibi. Ani bir kararla tavukların yanına patates eklemeye karar verdim ve 2 adet patates soydum. Bu sosla yakışacağını düşündüğüm için patates de eklemeye karar verdim. Hızlıca karıştırıp fırına gönderiyorum. Patateslerimi de güzelce sosla birlikte bütünleştirdim. Şimdi de 200 derece ısınmış fırınıma gönderiyorum. 30 dakika pişecek.
Doğramış olduğum salatalık üzerine biraz limon sıkıyorum. Biraz nar koyacağım. Az bir şey yağ döküyorum. Tuz ekliyorum. Servis tabağına alacağım. Salatam da hazır. Bugünkü yemeklerimi tamamlamış bulunuyorum. Her şey bitti. Sofra hazır. Sadece yemeğe oturması kaldı. Ha bir de dünden mercimek çorbam vardı. Hazır çorba yapmıştım. Bunu ısıtacağım. Bugünlük bu kadar.